Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un girişimleriyle Eyyüpnebi Mahallesi'nde doğalgaz istasyon ve hat döşeme işlemleri devam ediyor.
Aksa Doğalgaz tarafından Kurban Bayramı'nın hemen sonrasında başlatılan Eyyüpnebi Mahallesi doğalgaz tesis çalışmalarını yerinde inceleyen Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yapılan çalışmalar hakkında Aksa Doğalgaz Bölge Müdürü Nezih Ural'dan bilgi aldı. Eyyüpnebi Mahalle Muhtarı Mahmut Karakuşlu'yu da ziyaret ederek mahalle hakkında istişarelerde bulunan Başkan Mehmet Kuş, daha sonra doğalgaz şebeke çalışmalarının devam ettiği sahaya çıktı. AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, Eyyübiye Belediye Başkan Yardımcısı Ali Çiftçi, Belediye Meclis Üyeleri, Eyyüpnebi Mahalle Muhtarı Mahmut Karakuşlu ile birlikte Eyyüpnebi Mahallesi'nde devam eden doğalgaz şebeke çalışmalarını inceleyen Başkan Mehmet Kuş, burada Aksa Doğalgaz Bölge Müdürü Nezih Ural'dan bilgi aldı.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülke için vermiş olduğu sözleri zaten bir bir yerine getirdi. Rabbim eksikliğini vermesin. Biz de onun izinden yürümeye sevdalıyız. Yürümeye çalışıyoruz ve biz de Cumhurbaşkanımıza yakışır bir şekilde bir yönetim sergilemeye çalışıyoruz.
Her zamanki sloganımdır bu. Ee, Allah'ın izniyle niyet halis olduğu için yapamayacağımız bir şey yoktur inşallah. Tabii ki enerjiyi Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızda alarak devam ediyoruz. Kuvvet Allah'tandır inşallah. Bu insanları sevindirmek, Allah'ı sevindirmek demektir. Allah hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.
Bugün Eyyüpnebi Mahallesi'ndeyiz. Eyyübiye ilçesinde mahallelerimize bir bir sırayla doğalgaz arzını sağlıyoruz. Eyyübiye Mahallesi bizim için önemli. Başta değerli başkanımız, abimiz ile birlikte, ilçe başkanımızla ve meclis üyelerimizle, muhtarımızla birlikte ve en önemlisi bu sıcakta sahada çalışan, alın teri döken özellikle işçi kardeşlerimizle birlikte çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yürütüyoruz. Eyyüpnebi Mahallesi de inşallah bu kış doğalgaz arzından yararlanacak ve vatandaşımız doğalgazdan istifade edebilecek. Burada en önemli husus abonelik süreçleriyle ilgili.